Simba'nın ikinci çocuğu Kion dışlanmışlar sürgün edildikten sonra doğdu ve Kiara ruh eşi Kovu ile tanıştıktan kısa bir süre sonra gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Kiara'nın ilk avına çıkmadan önce Kion'un kaybolması herkesi merakta bırakmıştı. Ama bugün bu sorunun cevabını vereceğim. Peki bunun için neden ikinci bir video yaptım? Aslında cevap çok basit. İlk videonun hatalı olması sebebiyle. Orada çok eksik ve yanlış ilerlemiştim. Bu sefer ise düzgünce ve doğru olanı açıklamaya çalışacağım. Ancak başlamadan önce benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Sadece üç saniyeni ayırıp kanala bir göz atabilir ya da bana sağlayabileceğin tek desteği, yani videoyu beğenip kanala abone olabilirsin.
Biliyorum kim olduğunu. Şşş, buraya gel. Bu bir sır.
Filmin başında Simba'nın ilk çocuğu Kiara, krallıkların gelecekteki kraliçesi olarak tanıtılıyor. Ardından Kiara'nın etrafta dolaşıp Aslan Kayalığı'nı keşfetmesine şahit oluyoruz. Sınırların dışında ise dışlanmışların liderinin oğlu Kovu ile tanışıyor. Aslan Koruyucuları serisinde ise Kovu, Kion ile tanıştığında sonunda Aslan Kayalığı'na geri dönebileceğim ve Kiara'yı tekrar görebileceğim diye coşkuyla bağırıyor. Bu cümle bize şunu gösterir. Kiara'nın Kovu ile olan karşılaşması Aslan Koruyucularından öncesinde gerçekleşiyor. Koruyucuları serisi Kiara'nın Kovu ile tanışmasından sonra ama ilk solo avına çıkmasından önceki bir dönemi anlatıyor. Peki Kion neden bu iki zaman diliminde de hiç görünmedi? Aslında çok basit. Kiara ve Kion farklı yaşlarda kardeşler. Kiara bir dönem Simba'nın tek çocuğuydu. Aslanların belirli bir çiftleşme mevsimi yoktur. Ama sürüdeki aslanlar genelde her bir ile iki yılda bir çiftleşiyor. Garip bir şekilde bir anda belgesele bağladık. Simba'nın çocuklarının yaşları ve boyutları birbirine oldukça yakın olduğuna göre bu çiftleşmenin bir yıl ya da daha da kısa bir süre içinde gerçekleşmiş olduğunu varsayabiliriz. Simba'nın tüm dikkati bir dönem yalnızca Kiara üzerindeydi. İşte bu yüzden Kion'dan hiç bahsedilmemiş olabilir.
Aha, işte burada.
Hevi kabisa. Bunga, dikkatli ol.
Kiara dışlanmışlarla tanıştıktan sonra Kion doğdu ve Aslan Muhafızları adlı güçlü bir grubun lideri oldu. Kion ayrıca atalarının kükremesi adlı güçlü bir yetenek kazandı. Bu ona zor zamanlarda geçmişin büyük krallarını çağırma yeteneği verdi. Kion ve arkadaşları gurur topraklarını yıllar boyunca sırtlanlar, timsahlar ve çakallardan korudu. Peki bu düşmanlar nasıl birleşti derseniz ise aslında cevap biraz garip. Bu düşmanlar Scar'ın ruhunun bir yanardağının ateşleri içinde yeniden canlanması için birleşti. Yani garip bir şekilde Scar, Simba'ya karşı yeni bir dönem başlatmak için düşmanları yönetmeye başladı. Scar'ın saldırıları arttıkça ve Kion'un aslan muhafızları güçlendikçe Simba gurur topraklarının Scar'a karşı savaşı başlatma zamanının geldiğine karar verdi.
Ama bu savaş büyük bir fedakarlık gerektirecek. En azından bunu ileride görüyoruz. Savaş günü geldiğinde Simba'nın güçleri Scar'ın ordusuna karşı savaşırken Kion ve Aslan Muhafızları Scar'la yüzleşmek için yanardağ'a doğru ilerledi. Scar kaderin sürprizlerle dolu olduğunu açıklarken hizmetkarı Ushari'yi Kion'un üzerine saldı ve ona acımasız bir yara izi bıraktı. Bu iz Kion'u Scar'a daha çok benzetti. Scar Kion'a sen ve ben aslında aynıyız dedi. Çünkü ikisi de kraliyet ailesine aitlerdi ve benzer şekilde yaralar almışlardı.
Sen de kötülüğün damgası var. Tıpkı benim gibi. Kaderine razı ol.
Kion, Scar'ın karanlık sözlerine karşı koymaya çalışıyordu. Scar'ın hayaleti genç aslanı zayıf düşürmeye, onu da kendisi gibi güçsüz ve karanlık bir varlık haline getirmeye çalışıyordu. Yıllar önce Scar dışlanmışları devreye gezerken zehirli bir yılan tarafından ısırılmış ve sahtekar bir aslan tarafından kandırılarak kontrolünü kaybetmişti. O andan itibaren Scar yavaş yavaş içine kapanıp kinci ve intikam dolu birine dönüşmüştü. Ona zarar veren herkese karşı duyduğu bu kinle gurur topraklarının tehlikeli aslan olarak hayatına devam etmişti. Şimdi de Kion'a onun da aynı acımasız kaderi paylaşacağını söylüyordu. Kion'un vücuduna giren zehir zihnini yavaş yavaş çarpıtıp değiştirmeye başlamıştı. Ama Kion Scar'ın etkisine teslim olmamak için elinden geleni yaptı. Kafaya koymuştu. Scar'ın karanlık yolunu izlemeyecekti. Ne kadar zor olursa olsun.
Kafanı toplaman zorlaşıyor mu? İşte benim zehrim de tam bunu yapar.
Kion büyük babasının bilgece sözlerini dinler ve derinlerdeki içsel gücüne odaklanır. Scar'ı yok etmeye kalkışmak yerine başka bir seçenek olduğunu fark eder. O da bağışlamak. Scar'a karşı kin ve intikam dolu bir yol seçmek yerine onu affetmeyi seçer. Kion kötülüğe teslim olmayacak ve doğru bildiklerinden ödün vermeyecekti. Scar'a onun geçmiş eylemlerini yargılamanın kendi işi olmadığını, sadece geçmişin aslanlarının bu hakkı olduğunu söyler. Ardından atalarının kudretini çağırarak Scar'ı dünyadan uzaklaştırır. Ancak Scar gitmeden önce Kion'u uyarır. Sahip olduğu bu kükreme gücüyle yaşamanın ne kadar tehlikeli olabileceğini hatırlatır.
Kükreme bir lanettir Kion. Göreceksin. Sisi Nisa.
Başta Scar'ın uyarılarının aslında Kion'un kükremesini kullanarak gurur toprakları volkanını patlatıp yok etmesi için zorladığını düşünmüştüm. Çünkü Scar daha önce bu planın amacını itiraf etmişti. Ancak kutsal yağmurlar altında Scar dünyadan silinirken yalan söyleyecek bir gerekçesi kalmamıştı. Belki de Kion'un zihninde şüphe tohumları ekmeye devam etmek istiyordu. Fakat farklı bir biçimde.
Ancak yine de birçok fan bu sözlerin aslında gerçek olduğunu söylüyor. Zamanla göreceğiz. Ancak kesin olarak bildiğimiz şey şu ki Kion'a karanlık bir kaderin zorunlu olmadığı, direneceği bir yol olduğu söylendi. Şimdilik dışlanmışlar ve Guru toprakları arasında barış sağlandı. Ama Kion yüzündeki işareti gördükçe zihni dönüp duran düşüncelerle doluyor. Bu işaretin ona yüklediği ağırlığı derinden hissetmeye başlamıştı.
Hey Vikabisa. Yara izi. Tıpkı Scar'ınkine benziyor. Ben kötü birine mi dönüşeceğim? Tıpkı onun gibi.
Hey Kion, hadi acele et.
Ya kükreme gerçekten de bir lanetse? Ah!
Kion!
Zihni endişeyle bulanıklaşmışken Kion'un en yakın dostu ve aslan muhafızların cesareti timsali Bunga Kion'a seslenir. Ama Kion beklenmedik bir anda geçmişin kükremesini kullanır. Hem de kendisi bile farkında olmadan. Tıpkı Scar'ın ilk ısırıldığında kontrolünü kaybettiği gibi. Elbette Kion kimseye zarar vermek ya da öfkeyle hareket etmek istemedi. Ancak ısırığın etkisiyle kendisini hep dengesiz hissetmişti. Cevap arayışı içinde Kion ve aslan muhafızları soluğu hemen Rafiki'de alırlar. Rafiki, Kion'un sakin kalmaya çalıştığını gözlemlerken liderin kalbinin hızla çarptığını fark eder. Neyse ki Rafiki zehrin etkilerini bilir ve Kion'u zorlayan bu belirtileri hafifletecek bir iksir hazırlar.
Tuliza rahatsızlığını yatıştırmayı sağlar ama seni tedavi etmez.
Kion, yüzün. Rafiki, o iyileşecek mi?
Bu sadece bir çizik, değil mi?
Çünkü Kion'un içinde hala bir gram zehir dolaşmaktaydı. Zehir onu öldüremeyecek olsa da bu zehre tamamen yenik düşüp kendini kaybetme tehlikesi gerçekten çok büyüktü. Kion'a Guru topraklarında bu zehre karşı bir tedavi olmadığı söylenmişti. Ancak hiç merak etmeyin, umut sınırların ötesinde. Yaralı ya da hasta hayvanların başka bir sığınak bulamadıklarında gittikleri özel bir yer var. Yani anladığınız gibi Kion şifa bulmak için bu güvenli bölgeye doğru tehlikeli bir yolculuğa çıktı.
Kion için aslan kayalığında herhangi bir tedavi yok.
Ne?
Hayır.
Rafiki?
Ama hala umut var. Eğer Kion daha iyi olursa hayat ağacını bulmak üzere yola çıkabilir.
Kion'un hayatta kalan az sayıdaki hayat ağacından birini bulması için evinden uzak diyarlara gitmesi gerekiyordu. Neyse ki Rafiki yolu biliyordu ve Kion'a şifa bulması için önceden belirlenmiş işaretleri takip etmesini söyledi. Bu zorlu yolculukta Kion yalnız olmayacaktı. Scar'ın hayaleti yok edilmiş, barış yeniden sağlanmıştı. Simba oğlu Kion'a yardım edebilmeleri için aslan koruyucuları ve Rafiki'nin çırağının onunla gitmesini istedi. Ayrıca Rafiki, Kion'un belirtilerini hafifletmek için bol miktarda talis hazırladı ve vakit kaybetmeden yola koyuldular. Kiara'nın ilk avı yaklaştığı sırada Kion ise kendi varlığını koruma Ve Scar'ın ona çizdiği karanlık kadere boyun eğmeme mücadelesindeydi. Kion ailesinin yanında kalmak istese de kendi kader yolculuğuna çıkmak zorundaydı. Ne zaman döneceğini ise gerçekten de kimse bilmiyordu. Babası ve kız kardeşi ona iyi dileklerde bulunurken annesinin içten bir arzusu vardı. Ama ne yazık ki bu olay gerçekleşmeyecek.
Umarım Kiara'nın ilk avında geri dönersiniz.
Umarım döneriz.
Seni özleyeceğiz.
Herkes hazır mı?
Kion kardeşi Kiara'nın ilk avına katılmayı çok istiyordu. Ancak önce kendini kurtarmak için gurur topraklarını terk etmek zorundaydı. Scar'ın aksine damarlarında dolaşan zehre boyun eğip hareketsiz kalmadı. Kion bu zehirle savaşıp bir çare bulmaya karar verdi. Kükreyişin bir lütuf mu yoksa lanet mi olduğunu öğrenmek ve Scar'ı değiştiren o lanetli zehri kendi içinden söküp atmak için büyük bir keşif yolculuğuna çıktı. Kiara'nın ilk avı dışlanmış aslanlar arasında bir çatışmaya yol açtı. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte tam bu sırada aslan koruyucularındaki ana karakterimiz aslında başka bir bölgede kendi hayatını kurtarmaya çalışıyordu. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan bir yer var mı? Varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.